Hepinize selamünaleyküm, selamünaleyküm arkadaşlar. Çakır Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın girişte biraz dilim dönmedi gibi oldu. Ama sonradan düzelttim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B var iki yüz otuz kupada. Allah'ıma şükürler olsun, dün B sonunda çıktı. Normalde bana bir iki aydır oyun, karakter, aksesuarı vesaire yani hiçbir şey vermiyordu. Bir kardeşim de bir videomun altına yorum yapmıştı. Abi ben de on beş bin kupayım. İnşallah sana oyun, karakter veya efsanevi güzel bir şey verir. Bana da vermiyor diye. Allah razı olsun ondan diyelim. O da öyle bir güzel yorum yapmış arkadaşlar ve sonunda çıkarttık. Dün arkadaşlar benim video için biriktirdiğim sekiz tane şey vardı. Karakter ücretsiz sandık vardı şu altta mavi kutu. Bir taktik bilgi edindim arkadaşlar. Onu da videoda sizlere gösterecektim. yüzde yüz kanıtlanmış bir taktik oldu artık. Ama düşündüm, san kutu biriktiriyordum. Dedim videoda hem taktiği gösteririm hem de açarız o taktikle birlikte. Ama bir tane, e, arkadaşım var. Bu konularda bana destek yardımcı olan. Dedi ki kanka dedi böyle böyle. Ben de böyle böyle durum yaşamıştım. Sonradan videoda olmaz mı olmaz çıkmaz karakter. Millet seni yanlış anlamasın. Yalan konuştuğunu anlamasın. Seni sonradan hiç samimi bulmazlar dedi videolarını. Yani destek olmazlar sana dedi eğer çıkmazsa karakter. Bence ilk dene, sonra dedi şey yap. Aç dedi. Tamam dedim, ben de sekiz tane ücretsiz sandığımı açmaya karar verdim. Taktiğe geçiyorum arkadaşlar. Şöyle dükkana geliyorsunuz. Dükkana geldikten sonra arkadaşlar şurada içerik üreticisine destek diyor. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar şuradan hemen yapayım. Şöyle iki tane bundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle please yazıyorsunuz. Kesinlikle iyi izleyin arkadaşlar. Bu kesinleşti. Bana B çıktı. Efsanevi yazmayın arkadaşlar. Efsanevi karakter adı yoksa çıkma şansı düş-, düşüyor. Supercell yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Ve ben buraya dün B yazdım. B çıktı. Bugün de deneyelim mesela. Ne yazayım? Ee, hemen arkadaşlar ne yazayım mesela? Max.
Şöyle dur, bunu bir tane koyacağız. Yok, bunu buraya koymuyorduk. Max böyle yazıyorduk aynen. O iki şeyi silin arkadaşlar. Bunun anlamı da demek lütfen Supercell bana Max ver demek. Gir diyorsunuz. İçerik üreticisi kodu geçersiz. Lütfen kontrol et diyor size. Öyle demeyin yanlış girdim diye oluyor arkadaşlar. Girdiniz. Öyle dedi size. Sonra sandıklarınızı açıyorsunuz. Benim iki tane olduğu için çıkma şansı düşük. Gördüğünüz üzere de bu arada B'mizi de iki level yaptık. Ama arkadaşlar yüzde yüz kanıtlanmış bir taktik. Keşke deneme videosu amaçlı bir video çekseydim de videoda sizler de görseydiniz. Zaten bu video değil de bundan bir önceki videoya bakın. Her videoda ben karakterlerimi gösteriyorum yalan olmasın diye. Ben de yirmi dört karakter olduğunu görebilirsiniz oradan. Bir yoktu yani. Ve dün çıktı. Oynadım. Alıştırma falan yaptım. on üç rütbe iki yüz otuz kupaya kadar ulaştırdım onu. Arkadaşlar ben size güzelliğimi yaptım. Benim edindiğim bilgiyi size de aktardım. Sizin de yapmanız gereken Allah, Allah rızası için destek olmanız bana. Ve videomu beğenmeniz de ölmeyelim şöyle. Şöyle at. Şöyle de öldür aynen. Ben size güzelliğimi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de yapmanız gereken bana destek olup videomu beğenip like atmanız olacaktır. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden, kanalıma abone olun filan demiyorum. Çünkü biliyorum ki siz güzel kardeşlerim bana gerekli olan desteği verirsiniz diye. Şöyle şu şu an aralarında kaldım, hangisine vursam. Neyse. Her videoda olduğu gibi kötü bir başlangıçla başladık. Bu artık normal bir şey gibi geliyor bana. Çünkü her videoda bu aksiliği ben yaşıyorum arkadaşlar. Şöyle bir oyuna daha girelim. Arkadaşlar videoyu işte dikkatli izleyin. O ilk yazdığım şeyleri yazın. Ama efsanevi karakter adı yazmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü efsanevi de oran çıkma oranı düşüyor ama ee, destansı veya gizemli yazarsanız iyi olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Şu Spike Beni bir... Aha. Hiç şaşırmadım arkadaşlar. Bu oyunda işte bu eğer videomu izleyenlerin arasından biri de bu böyle pusarak şey yapıyorsa bilin ki size milletin bakış açısı ağza alınmayacak laflar da çıkıyor size karşı. Çünkü bende de arada sırada oluyor. Abi oynuyorsan bu oyunu niye öyle pusuyorsun ki? Adam gibi çık, oyna, vur, öldür. Öldüremezsen öl. Yani ne gerek var ki yok saklanayım da biri gelsin de vurayım. Öyle arkadaşlar, kendinizi oyun oynuyorum diye avutmayın yani. Yok oynuyorum oyunu. Bak şey oldu. Öldürdüm adamı demeyin çünkü bu hiç güzel bir şey değil. Arkadaşlar Piper kostüm aldım videomuzu da bin üç yüz kişiye yakın kişi izlemiş. Allah hepsinden razı olsun. Çok mutlu oldum o izlenme sayılarını görünce. Aa, yeni karakter bakın. Yeni karakter Sprite mı Sprite mı ne? Tam adını diyemiyorum. Çıktı karşı oyunda karşımıza. Daha yeni çıktı o karakter. Hangi ara millet aldı diyecektim. Yine o adama öldük. Neyse. Şöyle o karakteri de şuradan bakayım. Markette üç yüz elli taş karşılığında alabiliyorsun. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse, bakın elli. Aboneme göre, izlenmelerime göre düşük diyorum. elli beğeni gelirse alacağım abi. Kafaya koydum, alacağım ama elli beğeni gelirse yani, başka türlü olmaz arkadaşlar. Şuradan savaşçılardan nerede o? Burada. Şöyle bir denemek istiyorum onu. Nasıl bir şey diye. Bakalım nasıl bir şeymiş. Eğitim mağarası. Şöyle atıyorsun. Aynen. Bin hasar veriyor. Bakın arkadaşlar bunun şöyle bir taktiği de var. Mesela şu duvara atıyorsun. Oradan sekiyor. Mesela şöyle atayım. Yukarı da gidiyor. Böyle aynen. Çok güzel arkadaşlar bence. Hem de şey de çok güzel doluyor. Mesela atıyorsunuz çok hızlı doluyor. Böyle de mesela oyunda böyle bir yerdesiniz arkadaşlar. Şu arkadan da adamlar size doğru geliyor. Siz ne yapacağınız, adamlar sizi öldürecek. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle atıyorsunuz. Bakın kendinize, bakın geçilmiyor. Duvar yapıyorsunuz. O da adamlar sonra şöyle yukarıdan adamlara vurabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. Bir daha yapalım mesela.
Şöyle atayım. Şuna da atayım dolsun. Bakın arkadaşlar. Mesela siz buradan böyle geliyorsunuz. Şu sağ taraf boş olduğunu varsayalım. Mesela o sağ tarafta adam var arkadaşlar. Öldüreceğiniz daha güzel olur. Şöyle atıyorsunuz buraya abi. Ona duvar yapıyorsunuz. O size vuramıyor. Ama siz böyle duvar gidene kadar onu kolay bir şekilde öldürüyorsunuz. Şöyle bakalım bunların içine oluyor mu? Oluyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle kendinize duvar yapıp bakın. Değişik bir şey oldu. Bok gibi bir şey oldu bu. Mesela şöyle bir hemen gitsin o duvarım. Arkadaşlar burada geliyorsunuz oyunda. Mesela şöyle gireceğiniz buraya adam size sıkıyor. Veya adamın şey var. E, Jesse ve Penny bırakıyor ya bir şey. Ultisinde şu süper gücünde bir şey bırakıyor. Onlardan bırakmış. Ne yapacağınız abi? Öldürmeniz lazım. Hesaplaşmaya kaldınız. Oraya girmeniz lazım ama orası son alan diyelim. Şöyle şuraya duvar atıyorsunuz sizi vuramasın diye. Şöyle duvarın arkasına kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğenip videoma like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.